Onu bir bilelim. Gerisinden biz devam ederiz.
Esnaf burada, İberya nerede? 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 Esnaf burada, İberya nerede?
Bir, Söke Spor'a gelir kapısı oluşturmaktı. İki, pazar günü ölü şehir haline gelen Söke'yi canlandırmaktı. Pazar günü Söke'yi canlandırdınız. Fakat geri kalan 6 günü bitirdiniz. Vatandaş çarşıya inmiyor. Çoğu dükkan siftah yapmadan kepenk kapatıyor. Bazı dükkanlar 2 veya 3 müşteriyle dükkanını kapatıyor. Söke Çarşı'da 1000'e yakın dükkan var. Yani Söke Çarşısı esnaf ve mülk sahipleriyle birlikte yaklaşık 5000 kişiyi doyuruyor. Söke Spor'a gelir olsun diye yaptığınız iş Söke Spor'a fayda sağlamazken Söke esnafını bitme noktasına getirdi. Yaptığınız iş Söke'ye zarar verdi. Bunun sadece çarşı esnafı değil, pazarcı esnafı da etkilendi. Söke'ye hafta boyu kurulan tuhafiye tezgahlarında %90 iş düşüşü var. Çoğu pazarcı esnafı tıkandı ve iş yapamaz duruma geldi. Belediye başkanı bu hatasından neden vazgeçmiyor, neden bu kadar ısrar ediyor? Bu grupta çoğumuz mevcut belediye başkanına oy verdik. İyi bir Söke için, daha yaşanılabilir bir Söke için. Seçtiğimiz başkandan hizmet beklerken